Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güzel birlikte Minecraft'ta en güzel silah modunu söyleyeceğim. Semih Gaming'i etiketleyeceğim. Sonra çaldım falan demeyecek. Demesin. Ya arkadaşlar, yani işin şakasındayız yani. İşin şakasındayız. Yani çalmadım bu arada. Yani ben kendim buldum modu. Yani araştırdım. Ben kendim buldum. Arkadaşlar, model Ferited diye bir skinim var. İndirmesine daha göstereceğim modun. Yani Minecraft'ın da. Bunu da yarın göstereceğim. Gösteririm. Evet. Arkadaşlar, ama benim göstereceğim siteden indireceksiniz. Yani burada beta olması lazım. Yani Bedrock'ta oluyor. Uygun cihaz 256 GB telefonlar için, 128 GB'larda yani benim telefonumda acayip ısınıyor. Yani sizde ısınmıyorsa olur. İstediğiniz kadar oynarsınız. Şarjı arkadaşlar, ben böyle bir test yapacağım. Eğer arkadaşlar benim telefonumda çünkü yanıt vermiyor diye atıyordu. Normal zaten arkadaşlar, 5 senelik arkadaşlar telefon. Ama güzel arkadaşlar, yani video izlemek, onun Minecraft dışında diğer oyunları oynayabiliyorsunuz sorunsuz bir şekilde. Ama tüm yani oynamadığım uygulamaları, oyunları, uygulamaları silmezsem tabii kasmayacak. Arkadaşlar, ben neden tabletten çektiğimi söyleyeyim. Yani en uygun arkadaşlar, yani daha büyük ekran istiyorsanız Samsung Galaxy Tab A9 Plus tablet oynayın. 128 GB olacak. Yani telefonlar için geçerli değil, 256 GB olması lazım. Veya 1 TB. Yani 1 TB şey oluyor mu bilmiyorum işte. Arkadaşlar, ben böyle yapacağım tabi. Yani üçüncü şahıstan da size sürpriz olsun. Oradan bakarsınız. Evet. İlk silahımızla başladık. Şimdi gidelim. Böyle arkadaşlar, yani böyle. Tavuğu kolaylıkla öldürdü. Bunu da kolaylıkla öldürdü. Tık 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 tık. Arkadaşlar. Yani arkadaşlar 1.70 artı sürümü veya 1.71 sürüm veya arkadaşlar 1.80.21 sürümü. Ben o sürümü tercih ettim arkadaşlar. Bu da güzel. Tık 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 tık. Böyle de koşuyor.
Silah inceleyebiliyor muyuz acaba? Evet, animasyonu varmış, mermi doldurma animasyonu. Ha, inceleyebiliyoruz. Böyle de kayabiliyoruz. Köylü. Her zamanki gibi benim en sevdiğim şey. Şey yani. Skinler var arkadaşlar. Yani bunu böyle ve arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz. Tozlanmış. Oğlum bu ne, anime eklemişler oyuna ama giyemiyoruz. Tak. Bakın nefes alma seslerini duydunuz mu? Elime minigun geldi. Arkadaşlar size yemin ederim ki kayda durdurup o silahı yemin billah almadım. Aldıysam da Allah belamı versin. Yüzünüzü gösteriyor böyle. Böyle arkadaşlar, böyle de Amerika. Lan Türk olanı yok mu bunun ya? Arkadaşlar Türk olanı yok mu bunun? Rusya olur. Nefes alma seslerini ben yemin ederim yapmıyorum. Yapıyorsam da Allah belamı versin. Evet, böyle eğiliyor, böyle. Böyle falan. Böyle yavaşlatabiliyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Köylüyü almadık lan. Arkadaşlar bakın, isterseniz yavaşlatıp da bakabilirsiniz. Direkt kendisi koydu mod. Mod. Köylü nerede? Ali Cabbar he. Arkadaşlar bunun ismini Ali Cabbar koydum arkadaşlar. Bir tane. Oo, direkt tek attı. Buraya bir sürü köylü koyacağım. Köylü bebekler kusura bakmayın. Köylü çocuklar. Allah ben düştüm. Neyse, Allah'tan yaratıcı moddayım. Hahaha adminim. Neyse. Gelin lan buraya mahallenin bebeleri. Oğlum, oğlum gel buraya kırmızı şoklu. Mahallenin bebeleri. Patlar siniyor mahallenin bebeleri. Mahallenin bebeleri. Ne oldu lan mahallenin bebeleri? Patlar zibidi de mahallenin bebeleri. Neyse biraz şov yaptım.
Oğlum kaç tane köylü kaldı? Neyse. Patlar dedi ama mahallenin bebeleri, mahallenin bebeleri, mahallenin bebeleri, mahallenin bebeleri. Dumanlar da çıktı arkadaşlar. Mahallenin bebeleri, mahallenin bebeleri. Şuradan crazy baby. Sen bana az önce laf mı ettin? Lan köylü. Sen bana az önce demir goleme vurdum diye laf mı ettin? Zaten onları
Oyun mu oynuyorsun oğlum? Yavaş yavaş bağır.
karşı öldürdün.
Tamam mı anneciğim? Yavaş bağır, cam açık oğlum.
Anne, masam nerede?
Ben gidiyorum, almaya gidiyorum işte.
Ya git. Buradaymış arkadaşlar. Manda çıktı. Ya ay yeter ya. İnanmıyorum. Bakmayacağım, surprise olsun. Mahallenin bebeleri patlar sivil. Ne diyorsun ya? Oğlum zaten demir golemleri. Bak. Dinliyor musunuz beni? Ali Cabbar. Bak. Oğlum zaten demir golemleri para karşılığında biz onları korudurtuyorsun. Hayırdır lan sana? Hayırdır? Bak geri çekil bakayım. Hadi. Geri çekil. Geri çekil. Lan abi zaten bir tane örümceği 10 zümrüte satıyorsunuz. Bu kıyafet olmadan olmuyor. Arkadaşlar o kıyafetten olmuyor. Yani o kıyafeti giymeniz lazım. Rusyalı bu muydu? Ha böyle. Mahallenin bebeleri patlar Simeon'da patlarım bebeleri. Mahallenin bebeleri. Lan oğlum zaten demir golemleri kullanıyorsunuz. Oğlum demir golem öldü diyelim. Siz kendinize çaresine nasıl bakacaksınız ha? Siz çaresine nasıl bakacaksınız? Gelin lan buraya mahallenin bebeleri. Demir golemde tabii minigun yok.
13 zümrüte satıyorum. Ben zaten bir elması zor buluyorum. Arkadaşlar bak bir arkadaşlar. Ben zaten arkadaşlar madende ben bir elması bile zor buluyorum. Yani bulamıyorum dahi. Altın dahi bulamadım. Bulduysam da bir kere falan bulmuşumdur. Ve yaratıcı modda bir sürü almışımdır. Bir de 13 zümrüte satıyorlar. Yaratıcı moddaysanız alabilirsiniz. Minigun'u da test ettik. Yeter artık. Nefes alma abi. Bunu test etmedik. Ha bu. Uçarsınız arkadaşlar. Yani silah bırakıp hem silah böyle olur arkadaşlar, hem skininiz sallanabilir. Böyle titreyebiliyor. Kutuplardaymış gibi. Şu an kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Şu an kutuplardayım. Challenge yapalım mı? Chat neredesin ha? Arkadaşlar. Ben tüm bakın burada da gözüktü zaten. Arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar ben bunu aldım diyelim. Bir de arkadaşlar bunu aldım diyelim. Bir de el bombası aldım. Arkadaşlar en saldırıcı yaratıkla hayatta kalmaya çalışacağım. Vardın yani her yeri siyah yapıyor. Demir golem olsun arkadaşlar. Demir golem. Demir golem. Demir golem. Oğlum demir golem nereye gitti? Neyse şurada aratalım chat. Emre. Lan şarjör. Şarjörler ne alaka ya? Bakın yemin ederim hayatta kalma moduna geçeceğim. Yemin ederim yaratıcıya geçersin Allah benim versin. Çok fena vuruyorlar. Hepsini koyacağım. Chat bu arada hepsini koyacağım.
Ay geliyor chat. Chat geliyor. Gel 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 gel. Bak beni zor kullandırtmayın. Beni zor kullandırtmayın. Abone olun yoksa sizin beni anlarım.
Sıra sende dostum. İstemezdim bunu. Side crazy baby, side crazy, ah ah, side crazy baby, side crazy, ah ah, side crazy baby. Şarkı vardı ya. Öyle saldırmakla olmuyor. Bak yaklaşma. Arkadaşın da vefat etti.
Throwing grenade! Throwing grenade! Reloading!
Videonun sonunda arkadaşlar hepsinin indirmesini göstereceğim. Ölüşü gördünüz mü? Acayip iyiydi. Ben bazı silahları tanıtmayacağım. Onları da siz bakın. Animasyonlarını da siz bakın. Yani güzel animasyonlar. Ben biliyorum yani güzel arkadaşlar. Uçma mı var? Woo! Arkadaşlar oyunda uçma var ya.
Bakın ölmüyorum. Arkadaşlar bir şey güldüm. <laughs> Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzleme şaka şaka, şimdi indirmesini göstereyim. Sonra da modunu göstereceğim. Yani sonra ilk önce oyunun inmesini, sonra onu Google amcaya giriyoruz hocam. Buraya arkadaşlar Minecraft M yazın. Minecraft arkadaşlar bunu yazacaksınız. Bu. Bu arkadaşlar. Diğerlerini yazmıyoruz. Diğerlerini yazmıyoruz. Bunları geçin arkadaşlar. APK Toy diye bir site vardı. Neredeydi o? He, bu arkadaşlar bu siteye giriyoruz. Bu Start Download'a tıklıyoruz. Tek indir diyoruz. Burada zaten iniyor. O sırada Sempatiko veya başka videolar izleyebilirsiniz. Zaten bir dakikada iniyor. Veya çabuk iniyor. <coughs> Arkadaşlar zaten çabuk iniyor. Yani 500'lü olanlar var. Onlara yani fazla saatim olmadığı için onu şu lafı söyle şu, indi arkadaşlar. Siz tabii arkadaşlar Arkadaşlar burada size bir indir butonu çıkacak. Oraya tıklayacaksınız. Şuraya arkadaşlar. Ben de arkadaşlar ben indirdiğim için benden güncelleme kısmı geliyor. Ama sizde indir butonu olacak. Evet, açıyoruz. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Yani ister oynayabilirsiniz biraz. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Mama abiye. Yani bende Mods Addons diye bir Minecraft mod şeyi var arkadaşlar. Bilirsiniz onu zaten. Arkadaşlar o bende yani tuşu bozuk olduğu için ben buradan indiriyorum modlarımı artık. İnşallah 2030'da iPhone 34, 31 çıkar. Arkadaşlar 31'i anladınız. Takipçi agalar anladı. Daha yok. Modern Military yazıyoruz arkadaşlar. Modern Military. Bunlara geçince bunlar bilmiyoruz. Onları da bir sonraki videoda bunu denerim. Bu arkadaşlar en güzeli bu. Bunu indiriyoruz. Burada download kısmı var. Buraya tıklamıyoruz arkadaşlar. Chat. Heh. Buraya tıklamıyoruz. Buralarda zaten reklam var. Direkt buraya download'da, yani bu MAM uygulamasını arkadaşlar Play Store'dan da indirebilirsiniz. Open Game. Buradan arkadaşlar Minecraft seçiyoruz. Tabi sürümünüz 1.21.80.21 ise, yoksa 1.70 artı veya 1.71 ile çalışır. Evet. Burada arkadaşlar ben de saptandı diyecek ama sizde başarıyla içeriye aktarıldı diyecek. Sonra da arkadaşlar yani şöyle arkadaşlar. Eğer bu sürümlerde oynamazsınız zaten burada sürümü var. Şurada. Arkadaşlar beta'da oyna kısmı gelecek. Bu zaten arkadaşlar değişir zaten beta'da oyna falan diye. Yaratıcı diyoruz. Hayatta kalma modunda olmuyor. Buraya tıklıyoruz. Etkinleştir diye. Ayarlardan bir şey yapmazsınız. Sonra kaynak paketlerine geliyoruz. Burada kaldır kısmı oluyorsa olmuştur mod. Yani arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.